Yakamız böyle. Önümüzde bir A pile var modeli. Ben sadece yaka çalışmasını gösteriyorum. Burada kumaşımız çok riklalı olduğu için kendi kumaşı çok esniyor eni boyu. Onun için esnemeyen bir parçadan ne koyduk? Omuz şeridi koyduk. Omuz esnemesin diye. Şimdi omuzumuzdaki biz genelde verev parça yerleştiriyoruz ki ikisi üst üstüne gelip düz yaptığımız zaman sertleşmesin diye biz bunu verev bir birleştiriyoruz. Buradaki dikişimiz burası içe gelecek zaten. Şu dikişimizi nereye? Sol omuzumuza koyuyoruz. Bakın dikişimiz sol omuzumuza gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Makinamızın ayağı mutlaka iğnesi dışarıda olması lazım. Değilse üçgen şeklinde bitirirken hoş bitmez. Şimdi ilk önce bir makine ayağımı attım. Bakın. Burası alt kaymış. İlk önce makine ayağımı bir attım. Şimdi düzenleme yapacağım. Yakamızın çevresinin genişliği kadar biyemiz olmuyor. Onu biz kaç santim? Maksimum 10-12 santim dar kesiyoruz. Şu şekilde sağlı sollu bir ayarlıyorum bakın arkadaşlar. İki tarafta fazlalık eşit kalacak. Değilse yakamız aynı yaptığımız zaman marullanma olur. Diktiğimiz biye parçası. Biz dıştan biye yapıyoruz. Bant gibi. Şu şekilde her tarafı ayarlayarak biyemi esnetiyorum. Kestirmemeye gayret ediyorum bakın arkadaşlar. Buraya kadar geldim. Aynı tekniği sürekli iki tarafa bolluklarımı aynı ayarda vererek ne yapıyorum? Yerleştiriyorum. Burada şu an elimi hiç bırakmayacağım. Ama şeridimiz bizim ne oluyor?
Öne dönüyor.
Öne yatıyor. Dikiş arkaya yatıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Az bekleyin. Arkadaşlar. 2 dakika sabredemiyor musunuz? Bu şekilde bakın devam ediyorum. O makineyi bir kapatır mısınız?
Buraya bakmanız gerekirken arkadaşlar işle uğraşıyorsunuz.
Bu çok önemli.
Tekniklerini biliyor musunuz? Hayır. Hele yeniler hiç. Bu şekilde bunu devam ettirdik. Omuzumuzda yine bitiriyoruz. Bakın bitiş çok önemli arkadaşlar. Buraya geldik, şöyle çekmiyoruz. Böyle çekersek diktiğimiz yer dış tarafta üçgen gibi kabarır. Onun için ne yapıyoruz? Yavaş yavaş overlock'umuzun üstünde yavaş yavaş dışa çıkıyoruz. Bakın bu şekilde. Bitmişi belli mi arkadaşlar? Belli değil. Burası bizde çok önemli. Şimdi ne yapıyoruz? Bluzumuzun yakasını yuvarlak çektik. Semra Hanım açık giymiyor biliyorsunuz. Yakasının toplanması gerekiyordu. Burada biz bunu yaptık. Ne yapıyoruz o şimdi arkadaşlar? Güzelce ister ütü yapalım ister ütü yapmayalım. Ne yapıyoruz? Biyemize çok güzel bir çim alacağız. Yakamıza değil, biyemize. Yakamıza, biyemize değil bakın. Yakamıza çok güzel bir ne yapıyoruz? Çim alıyoruz. Genelde biyeye çekip içe çeviriyorduk ya. Ondan o yola çıktım. Bedenimizin kendine etrafından çok güzel incecik bir çim alıyoruz. Yok dikiş aksesuarlı olsun istiyorsanız reçme gibi buraya bir çift dikiş alır çima, kenarına da bir gaz alırsınız, çift dikiş de olabilir. Ama biraz fantazi kumaş gerek yok. Sadece Burada çima baskıyla toplayabilirsiniz.
Çima.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Yakamızın modeli bu. Kolay gelsin.
Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Eline sağlık.